Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün Akıncı Viking'de maçlar yapacağız. Ya sabah aynı videoyu çektim. Sabah yani on altı otuza ayarladım abi. YouTube videoyu kabul etmedi arkadaşlar. Yani bilmiyorum. YouTube'a atıyorum, herkes açık olarak atıyorum. Sonra gizliye atıyor. Yani bu arada bildirim falan geldiyse arkadaşlar size üç dört defa hakkınızı helal edin. Vallahi billahi. Yani benim hatam değil, YouTube'un hatası. İki defa üst üste denedim. Sonra bir tane deneme videosu attım. Ya dedim ki kanala video atılmayacak mı bundan sonra? Bir korktum açıkçası. Çünkü yani yani on, on dört on beş tane videomuz var arkadaşlar kanalımızda ve bayağı da iyi izlenen videolarımız var. Emeklerimiz çöpe gidecekti. O yüzden ben de bir dedim ki yani bir video atayım dedim bari, ne yapayım yani saat altıya yetiştireyim yani bu videoyu da arkadaşlar. Neyse, sizleri seviyorum. Bu arada bu videoda like atın arkadaşlar. Yani YouTube'un e, bug'a girdiği için birazcık videolar yani video aksayacaktı işte. E, yarın falan atacaktım videoyu. Ben dedim ki ya kardeşlerime de söz verdim iki günde bir on altı otuzda video atacağım dedim. Ben de abi söz verdim, yapıyorum size. E, yarım saat içerisinde videoyu atıyorum arkadaşlar. Şu an e, kaç saatimiz? beş buçuk abi. Saat altıda video e, inşallah yüklenecek, yani altı olur altı buçuk olur fark etmez. İnşallah da yüklenir abi. E, yüklenir de güzel maç videosu olur arkadaşlar. Birazcık hızlı konuşabilirim, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yani sinir oldum abi vallahi, dedim ki kanal heh, kanal gitti dedim. Kanal buga girdi artık video atılmayacak diye. Bir korktum açıkçası arkadaşlar ama iyi ki, iyi ki de açılıyormuş yani atılıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir bol şans atalım da kardeş, çıkmayacak mısın sen ya? Etkinlik karakterin var zaten, hadi. Oynayalım o zaman, hadi bakalım. Ya Allah'tan video atılıyor arkadaşlar. Ee, video atılmazsa yani emeklerimiz olsun falan, abonemiz falan hepsi gidecekti. Yeni sıfırdan bir kanal açacaktık arkadaşlar. Oradan o dertten bir kurtulduk. Neyse şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Akıncı Viking. E, bugün konumuz Akıncı Viking. Akıncı Viking'de maç yapacağız abi. İkinci maçımız şu anda. Viking güzel, hoş, gerçekten güzel bir karakter. İçten geçme oluyor diyorlar bana. Al işte, yargıma don geldi. Osman mı hesaptan? Evet. Bol şans. Bol şans. Hadi bakalım. İnşallah da bu videoyu atabilirim abi. Atam atamazsam zaten sizlerin <laughs> olmaz. Attıysam arkadaşlar yorumlara da yazın. Ee, selam olsun yani izleyenlere buradan. Ee, her herkes izle, izliyorsa çok çok güzel olur yani açıkçası. Ya bak konuşamıyorum. <laughs> Yine bir şeyler oldu bana. Neyse. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz bir yoruma e, ne yapın? Yoruma e, hangi ilde oturduğunuzu yazın abi. Nerede oturuyorsunuz? Mesela ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'da otur, ot, oturuyorum mesela ben yazın. Neyse. Oo, özel açtı. <laughs> Ama sen özel açtın. Ama sen özel açtın. Ben özel açarım abi. Aç bir tane daha kanka.
Hadi bakalım. Hop tamam. yedi dört oldu arkadaşlar. Çok seri, çok seri, çok seri. Hop özeli patladı, benim de patladı. Aç büyük kafayı, aç, tamam. Ee, çok güzel. Hepimizin özeli patladı yani. Güzel abi, güzel güzel. Hadi bakalım. Yargı mod on. O iyi, güzel bir gol attı. yedi beş oldu. Haydi bakalım. yedi sekiz beş oldu arkadaşlar. Şöyle hop. Tamam. Çok güzel. Lan patlarsa. Çok güzel. dokuz beş arkadaşlar. üç tane özelimiz gitti ama olsun. Hop, zıplamadı. Atamadık onu. Neyse atalım. Aha. Patladık. Vallahi patladık abi. Ya çok salakça oynuyorum şu an. Kusura bakmayın. Videoyu hızlı yetiştireceğim diye salakça oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Keşke yarın atsaydım videoyu. <laughs> Neyse. Sizleri de videosuz bırakmayayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Sizleri de videosuz bırakmayalım. Hemen on bir altı oldu. Bu arada yeni gelen kardeşlerim varsa abone olan falan. Hepiniz hoş geldiniz abi. Sana da buradan selamlar olsun. Hadi bakalım kaç dakika olmuş videomuz abi? dört dakika olmuş. on dakika yapacağım dedim ya, artık on dakikaya kadar böyle sayarım abi. Saniyeleri falan. Çünkü abi zaman kısıtlı. Şu an yirmi sekiz dakika kaldı. yirmi sekiz dakika sonra videoyu yüklemem lazım arkadaşlar. Zaten beş dakika içinde yüklenir ama yani inşallah yükleriz arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah da yükleriz yani. Ee, bakalım şu an kim gelecek? Çok merak ediyorum. Bak aynı rakip geldi. Aynı rakip geldi. Osman'sa öyle yapalım abi. <laughs> İyi oyunu diyor. Oo, özel başladı. Tamam. Problem. Ee, evet. Güzel. Güzel. Tamam. üç iki oldu arkadaşlar. İnşallah da atılır yani video. Ee, video atılmazsa artık yeni kanala geçeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani altı yüz abonemiz falan, izlenmelerimiz, izlenme saatlerimiz gidecek yani. Neyse sağlık olsun. dört iki oldu bu arada. Hop. Tamam yedi iki yaptık. Bir tane daha aç kanka. Açmadın ama. Tamam. Okey to. Çok güzel patladı. Tamam. Okey açtın ama olsun, ben de açacağım şimdi. Şöyle hayır be. <laughs> Hayır be. Hop. Çok güzel. Tamam onu da attık abi. Güzel. Özellik kalmadı şu anda. Ben atarsam onu atarsam atarsam atarsam. Alttan atacağım. Çok güzel be. Alttan güzel attık arkadaşlar. Yargı mod on. Seninle de özel V S gibi oldu ha bu video. <laughs> iki V S attık valla. Bol şans. Bol şans. ona beş yaptı. Vallahi Cupid'le oynuyor. Gerçekten güzel abi oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor yani. Ama Viking'le ben hiç oynamıyorum ki. <laughs> Biraz şey yapalım. Mırın kırın yapalım abi. Yoksa işte antik golem olsaydı yenerdim falan. Mırın kırın yapalım arkadaşlar bugün.
Vallahi yani delirdim ya. Video atılmıyordu ya, delirdim. Bir de çok üzüldüm yani. Onca emeğim falan yani bayağı üzüldüm abi. Bir de şu anki e, mesela en popüler olan yirmi bin izlenen videomuz var. Şu anki e, videolarımız da iki bin düzenli olarak izleniyordu. Dedim ki abi hem izlenmemiz düşecek. Hani yeni kanalımızda nasıl izleneceğiz falan dedim. Gerçekten üzüldüm yani şahsen arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Bol şans, bol şans. Ee, diğer maçımızdan geçelim arkadaşlar. Son maçlar artık iki üç maç daha yapalım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Videoyu şey yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım hemen serisinden şöyle diğer maçımıza geçelim abi. Evet. Ee, inşallah da bu videoyu atabiliyormuşumdur. Neyse şimdi konumuza geçelim abi. Antik Golem'de maç yapıyoruz. Antik Golem'de. Akıncı Viking'de. Abi çok güzel karakter. Gerçekten çok güzel karakter. Bayağı güzel karakter ve ama içten geçiyor kanka be. Vallahi içten geçiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bol şansımızı atalım abi. Hoppala. Şöyle. Şöyle dört sıfır oldu arkadaşlar. Çok güzelinden, çok serisinden attık abi. Hop beşinci golümüzü yazar mıyız? Yazamadık. Güzel zıpladı. Hop. Çok güzel beşinci golümüzü de yazdık arkadaşlar. Blok on yedi. altı da geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ya yirmi dakika mı yapsak videoyu ya? Neyse yapalım yirmi dakika arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. <laughs> Yapsak mı yirmi dakika? on dört on üç dakika yapalım ya, neyse. Hop. Aga be. yedi bir oldu kanka. Hop. Çok güzel. Özelini patlattık. Ona bir yaptık arkadaşlar. Aç kanka, tamam. Şöyle hop. Aç bir kafayı. Çok güzelsin be. Çok güzel patlattık özeline. Aç bir tane daha. Aga be. <laughs> O da bizim için patlattı ama olsun. Olsun olsun. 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 Onu yememem lazım derken ama neyse farkımız çok. Alırız yani bu maçı. Ee, inşallah. İnşallah. Abi çok kötü oldu ya. üç x olursa bence alabilir bu maçı ama vermeyeceğim gibime geliyor bu maçı. Hadi bakalım. dokuzda fark var abi. Hadi bakalım. Buzlanması varsa patlatırız abi. üç x'ini falan varsa tabii. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Bas iki x kanka. Çok güzel basmadın ama iki tane özelini götürdüm. Güzel. Şöyle bakalım. Tamam, o da benim özelimi götürdü. Şimdi küçük kalesi var diye düşünüyorum arkadaşlar. Açsın küçük kaleyi, açmadı. Neyse. Bakalım hangi özellik kaldı. Bence buzlanması kaldı be. Ben bilmiyorum yani şahsen. Bilmiyorum, buzlanması kalmış olabilir. Hadi bakalım. Artık maç bitti kanka ya. on iki fark yemişsin. Neyse.
Hadi bakalım. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Ben yine her zamanki gibi bomba gibiyim ama bugün üzüldüm yani şahsen. Ne dedim ki kanal herhalde gitti. Kanala artık video atılamayacak diyeceğim ama öyle bir şey yok abi videoda. Yani kanalda öyle bir şey, yani YouTube'da öyle bir şey olamaz arkadaşlar, değil mi? YouTube'da öyle bir şey olamaz artık. Yani YouTube artık resmi bir şey. YouTube'da öyle bir şey olamaz arkadaşlar. Neyse. Hemen hemen serisinden maçımıza geçelim. Kaç dakika olmuş videomuz? dokuz dakika olmuş. Ulan ben dokuz dakika video atacak adam mıyım ya? <laughs> Neyse, diğer maçımızdan kim gelecek arkadaşlar? Evet, güzel. Bir sana yandım kırk beş. Güzel, son maçımız da böyle olsun arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandıralım. Haydi bakalım. bir sıfır yapar mıyız? İnşallah. Sol attı benim bu arada, çok şanslıyız. Ben solda daha iyi oynuyorum şahsen. Böyle. İkinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Çok serisinden bak. iki bir oldu. Güzel. Güzel. Fake yemedi. Atamadık daha doğrusu. Fake yemedi de atamadık bak. Biz fake atarken. Hop. Şunu yemen lazım. Bir dakika, şunu şunu yemen lazım ama atamıyoruz ki abi, biz noobuz ya. <laughs> Biz noobuz. Özel kullanacak mı merak ediyorum şahsen. Hop. Alttan, üstten valla her yerden yemiyor ya. Bazen de yani tam üstünden e, alttayken üstten vurunca yiyor golü. Onun haricinde gol yemiyor. <laughs> dört iki. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bir sana yandım kırk beş. Oy, güzel bir gol. Ama son kırk saniye kala mı özel bastığında, neyse. Yapacak bir şey yok. Son otuz saniye kala. otuz kırk saniye kala bastı özel. Yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle ben şunu al, atsam çok hoş olacak abi. Tamam. beş iki oldu. Aç büyük kafanı, çift golü. Yapacak bir şey yok kanka. Aç oğlum. Aç. Neyse, yanlışlıkla açtı herhalde ya. Herhalde yanlışlıkla açtı ya diye düşünüyorum. Bakalım. Yanlışlıkla mı açtın? Hiç bilmiyorum yani. üç x varsa açabilir. Büyük ihtimalle yanlışlıkla açtı arkadaşlar. Ben ona güvenerekten özelimi kapatacağım. Kapatıyorum abi özelimi. Kapa- ona güvenerekten. Böyle bol şansımız alalım. Teşekkür ederim. Ee, Konyalılar kırk iki klanında buradan çok çok selamlar olsun yani arkadaşlar. Diğer maçımızdan devam edelim. Kaç dakika olmuş videomuz? on bir dakika olmuş. Hadi bir tane daha maç yapalım. Öyle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Çok serisinden. E, bir sana yandım kırk beş sana da çok e, teşekkür ederim. Yani özeli yanlışlıkla herhalde açtı. Ya ben de bazen yanlışlıkla açıyorum, olabilir yani. Neyse, diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Ee, Dar X e, Ust diye bir arkadaş geldi. Bol şanslar olsun kanka, bol şanslar olsun. Hemen şöyle bol şanslarımızı attık abi. Altay yetmiş iki. Oo, Altay severiz takım olarak Altay'ın. Oo güzel, ikinci golümüzü yazdı ama içten geçtik golü. Neyse, bir şey demeyeceğim.
Tam da yirmi dakika <laughs> kaldı. O Discord'daymışım, unuttum ben ya. Kusura bakmayın abi. Kusura bakmayın, Discord'da olduğumu unuttum. üç iki oldu arkadaşlar. Çok serisinden. Bu arada Ömer abinin kanalı açıklama kısmına koyarım. Ömer Temel Y T B yazarak yazabilirsen çıkabilir yani. Ömer abi de kafa topuna geri döndü arkadaşlar. Ee, çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım beş iki. Haydi. altı iki oldu. Hadi bakalım kanka. Hadi. Bu maçı armağan edelim mi? Hadi armağan edelim arkadaşlar. Hadi bol şansımızı atalım. Bol şans. Hadi teşekkür ederim sana efendice oynadığın için. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Ee, ama diğer videolarda yirmi dakika fix yapacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bak on üç dakika bence yeterli diye düşünüyorum. Bakalım dört bin beş yüz puan kasmışız. Güzel. Hadi bakalım. Bu arada bu videoda like atın neyse. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.